Diyet yapmak bazı insanlarda neden ters etki yaratır? Diyet yapıyorsun, belki sabahları sadece bir tane yumurta yiyorsun, akşamları bir salata yiyorsun. Spor da yapıyorsun ama vücudun zayıflamak yerine aynı yerinde sayıyor, değil mi? Bunun bir nedeni var. Çünkü vücudun zayıflamaya değil, hayatta kalmaya çalışıyor. Ve sürekli düşük kaloriye maruz kaldığında vücudun şu mesajı veriyor: Kıtlık var, kalorileri yakma, depola. Bilim buna metabolik adaptasyon diyor. Yani sen zayıflamaya çalıştıkça vücudun fren yapıyor, seni tutuyor. Daha az kalori yakıyorsun, açlık hormonun grelin artıyor, tokluk hormonun leptin azalıyor, enerjin düşüyor ve bir gün dayanamayıp diyetini bozuyorsun. Ve asıl tehlike şimdi başlıyor. Yediğin her şeyi yağ olarak depoluyorsun. Peki çözüm ne? Ne yapmalısın? Diyet değil, sürdürülebilir bir beslenme modeli oluşturmalısın. Her zaman düşük kaloride kalma, vücudunu bazen şaşırt. Direnç antrenmanı yap, kas kaybetme, kas kazan aksine. Uyku ve stres dengen yerinde değilse yağ yakımı oldukça zor olacaktır. Kilo verme ve yağ yakımı ile ilgili daha çok ipucuna ulaşmak istiyorsan hemen beni takip et ve hesabımı incelemeni tavsiye ediyorum. Kendine iyi bak.